Bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynuyoruz. Yazıyor. Bakın ben ismimi Azo koydum. Azoş koyamıyorum. Niye? Niye? Yılanım bu arkadaşlar. Seçtim, bir saattir aynı server'a giriyorum. Bir saattir ölüyorum. Niyeyse. Oh. Yarasın. Hayır, peşimi bırak. Abi, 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 abi. Abi, abi. S S. Hadi. Hadi bana değdi öl. Bana değ öl. Bana değin ölün. Bana değin ölün. Bana değ öl. Oh yedim. Ne güzel yedim. Sen de bana değer misin kardeş? Kardeş değer misin? Üf, hiçbiri kanmıyor ya. Ay benim ikizim. Gel seninle arkadaş olalım ikizim. Seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Al bak böyle ölürsün. İkizimi öldüreni ben de öldürürüm. Ay sen ölsene ya. Ben senin içinden şöyle geçebilir miyim acaba? Ah evet geçtik. Geçebiliyormuşuz. Ay onun içinden geçemedik çünkü birazcık büyük. Niye geçemiyoruz? Niye niye niye? Daha deminki gibi yine peşimdeler. Deyin de görelim, deyin de görelim. Canım deyin deyin deyin. Dey, dey. Bilerekten dey. Bak dibinde yürüyeceğim. Oh değdi. Ama bunlar aldı hepsini resmen. Oh bana değersen böyle olur. Ama hepsini onlar aldı. Üzdüler beni, ağlayacağım. <laughs> Neyse. Oh yedim. Nasıl iyi işte ama. Güzeldi değil mi? Sen de bana yap. Gel bakayım. Ama daha demin değdi. Ama arkadaşlar ya niye değiyoruz biz? Hiç sıralamada da olmuyoruz. Niye? Al gel sen öl. Sen öl kardeş. Ama benden küçük o. Küçük küçük. Bakın bir saattir aynı serverdayım. Niyeyse artık. Lan dey. Lan dey, bir saattir önüne geçerim seni. Taktik buldum. Önüne geçeceğiz. O kişinin ay ama göbeğine değdim onu. Göbüşüne değdim. Kocaman göbüşüne değdim. Neresine değdiysem anlamadım ama. Kesin göbüşüdür orası. Oh. Yarasın. Yılancığıma. Tosunuma. Tosun demiyorum çünkü tosun değil bu. Yılan. Yarasın yılanıma.
Gel seni al almak istiyorum. Gel. Cillop. Cillop. Aa! Of, herkese yem oldum arkadaşlar yani. Yediler beni. Herkese yem oldum. Dey. Ne olur dey. Ablacığım, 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 abla mısın, neyse artık. Abi misin, bebisin. Burada, burada, burada. Ay anlamadım neyse. Ya ne güzel olmuştu, alacaktım. Herkes geliyor yemeğime benim ya. Yemeğime gelmeyin kardeşim de. Yemeğime gelme. Lan yemeğime gelme. Yoksa ısırırım. Isırırım. Gelme yemeğime. Ya yemeğime gelme. Öf, yemeğime geldiler. Şimdi yemeğimi yiyorlar. Benim niye bunlar hep yanımda duruyor? Ah ah. Ah oldu mu lan? Oh canıma da değsin. Ne güzelce yedi. Bu sefer kapamadılar. <laughs> Geliyorlardı yanıma, kapıyorlardı yemeğimi. Ne güzel. Oh gel keyfim gel. Sonra ben de ölüyordum. Onların arasına karışıp. Ne kadarcık yılan olmuş. Ha, şöyle sarabiliyoruz. Normalden böyle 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 böyle. Sen de öl ne olur. Değil lan. Oh ben böyle değdiririm işte. Oh kendi yuvama da koyayım şunları. Nam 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 nam. Öldü. Aha da bu da öldü. Bir saattir yiyordu yememiyim. Yemeğimi. Yememi dedim. Yememi yiyordu. <laughs> Uzaklaşayım ben sizden. Siz bana karışmayın ne olur kardeşim. Bir tane pinkli, pink, pink, pink rengi bir yılancık var. Yılancık sen nereden geldin acaba? Ben Afrika'dan geldim, şaka ya. Ben İstanbul'dan geldim. Dilakent'in en sevdiği mor rengi. Benim en sevdiğim renklerden biri turuncu. O renkteyim o yüzden. Ama ben şu anda bana uğuru getirmediği için değiştiriyorum kendimi. Öf, bunları sevmiyorum. Bu olsun değil mi yani? Bu olsun. Öf. Bu maçı kazanana kadar, büyüyünceye kadar şey olacağım yani. Cücük halimle bitirmek istemiyorum. Büyük halimle bitirmek istiyorum. En büyük halimle. Arkadaşlar bence biz şu şekilde bitirelim. Cücük halimizle bitirelim. Şöyle. Aha öldü. Aha öldü.
İkiniz de yiyin. Öldü. Bu öldü. Bunu ölmek istemiyoruz. Ah, bu da öldü. Bu da öldü. Sen arkamdan yiyeceklerimi toplama. Cadalozlar arkamdan yiyeceklerini topluyorlar. Sonra da büyüyorlar. Sıralamaya geçiyorlar. Gıcıklar ya. Sen gel bakayım. Ben, bence büyük halimizle bitireceğiz. Yeter. Lan değil, lan değil, lan değil, lan değil. Ya değilsin. Yani. Belki böyle demeyin yanlış yapıyorum. Bakın. Oo arkadaşlar birine dedik. Bence biz gücü kaybederiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Birinci olamadan bunun devamı gelecek. Bunun devamı gelecek. Tabi size bağlı, yorumlara bağlı. Birinci olamadık. Devamı gelirse birinci olmaya çalışırız. Sıralamaya geçmeye çalışırız. Hadi bay bay.